Hayatım ben teleskopla yıldızları gözlemlemeye gidiyorum. Tamam ama yine orada uyuyakalma canım. Merak etme çok sürmez. Hep burada ne oluyor çocuklar? Ne bekliyorsunuz? Mutlu'yu bekliyoruz. Bize konser verecekmiş. <laughs> Bu da mikrofona herhalde. Bu gece de şarkıcı Mutlu olacak demek. Evet ama ünlü şarkıcı, astronot ve kaşifmiş. Mutlu öyle dedi. Aferin benim biricik tatlı oğluma. On parmağında, on marifet. Mutlu, mi geri getir dedim sana. Ya niye ya? Mutlu! Abla, sanat hayatım engel olma lütfen. Of yine mi? Ya tenis raketiyle müzik mi yapılır? Ne sanat hayatı? Hiç de bile. Bu tam bir gitar. Mutlu. Ya abla ya. La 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 la. Ne oldu? Mutlu oyun için Neşe'nin tenis raketini almış. Neşe de çok kızdı. Mutlu geri vermek istedi. Birbirlerine bağırıp durdular. Şimdi de konuşmuyorlar hiç. Sormadan mı almış? Sormuş ama neşe kitap okuyormuş. Herhalde anlamadan onaylamış. Eyvah! Şimdi konuşmaz da bunlar. Ha, dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Tatlım, tatlım. Madem bugün birbirinizden uzak duracaksınız, burada bir yerde saklı bir hazine var. Ha, bu haritalarda ipuçları yazılı ve hazinenin yeri gizli. Bakalım önce hanginiz bulacak? İnanmıyorum. Bu bir hazine haritası. Haritanın üstünde notlar var. Hey, burası bizim bahçe. Ben bu hazineyi bulurum. Hem de ablamdan önce. Öyle olsun bakalım. İyi fikirdi hayatım. Umarım işe yarar. <laughs> Hah, hakem de geldi. Şimdi bu harita sayesinde hazine mi bulacağız? Evet Mani. Hazine burada bir yerde olabilir. <laughs> o zaman çok kolay. Şimdi kumanda ile bahçede saklı ne var ne yok görebiliriz. Aa, olmaz Mani. Bu hile olur. Ah, Suzu da gelmiş. Evet ama eşitlik bozulmasın diye beni hakem yaptılar. Böylece hilesiz oynayabilirsiniz. Hile mi? Zuzu haklı Mani. Hem o zaman oyunun tadı kalmaz. Bak orada bir yazı var Mutlu. El işler, ağız söyler. Bir bulmaca el işler, o söyler. Ne demek acaba? Yumağı soralım. Hem o koklayarak bulur. Olmaz Mini. Ben bu oyunda hakemim. İpuçlarını takip etmelisiniz. El işler, ağız söyler. Hmm. Ne olabilir ki? Daktilo. Tabii ki daktilo. Ay ben yanlışlıkla sana yardım etmiş oldum. El işler, ağız söyler. Daktilo tabii. Hem ben de bulurdum zaten. O zaman ne ile Mani'ye de bir kez yardım et Zuzu. Böylece durum eşitlenir daktilo acaba nerede? Ah babamın daktilosu vardı. Ama onu garaja kaldırmıştı. O zaman garaja gitmeliyiz. Kesinlikle. Zaten ben de tam öyle düşünmüştüm.